Evet, istekleriniz üzerine hoi dört Kaiserreich modunda Türkistan serimiz başlasın. Başlangıçta Rusların etkisi altında olduğumuz için oldukça güçsüz durumdayız. Ülkemizde bir tane bile iyi özellik yok. Teknolojide, orduda, altyapıda, her şeyde geriyiz. Resmen devlet olarak değil de göçebe bir ülkeymiş gibi topraklarımızda hiçbir şey yok. Araştırma hızımız vesaire her şeyimiz yerlerde. Yani anladığınız üzere oldukça kötü bir durumda başlıyoruz. Üstümüzdeki Rusya ayısı da bizim için ayrı bir tehlike. Tüm bunlara rağmen bölgede güçlenip Türkleri birleştirmeyi umuyorum. Araştırmalarla başlayalım. Ya zaten çok fazla bir fabrika basamıyoruz bence. O yüzden oyun başında da savaşa gireceğimiz için ben önce silah araştırmalarıyla başlayacağım. Basacağımızdan değil de en azından fabrikalar boşa harcamasın diye de bir tane sivil basalım şurada zaten. Sadece bir tane sivil fabrikayla basıyoruz bunu. Ve bizim için asıl önemli olan, oyunumuzu şekillendirecek olan şeyler gördüğünüz gibi politika kısımları. Burada savaş için hazırlanabiliyoruz. Ülkemizin birliğini toparlayabiliyoruz ve Türkleri birleştirmek için çabalıyoruz. Oyun başında şöyle bir fokusa giderek başlıyoruz. Zaten gitmemiz gereken fokus da bu. Genel olarak bu fokus ağacından ilerleyerek Rusya tehdidine karşı hazırlanacağız. Bir yandan da Türkleri birleştirmeye çalışacağız. Haydi bakalım, zamanı akıtmaya başlayalım. Burada da zaten oyun başlangıcında etkinliğimiz geliyor ve Rus İç Savaşı'ndan ayrılmış olsak dahi henüz barış gelmedi. Bu bölgelerde tekrardan bir şey olacak diye bizi uyarıyor. Biz de o zamana kadar hazır olacağız tabii ki de. Ve bunun için de bir decision açıldı. Burada hazırlığımızı yapacağız. Bunun Rus Savaşı patlayasıya kadar en azından yüzde ellinin üzerinde olması gerekiyor. Silah vererek bunu satın alabiliyoruz ya da fazla hazırlığımız varsa bunu satıp politika power kazanabiliyoruz. Politika power'a şu anlık gerek yok, o yüzden silah biriktirmeye devam edeceğim. Ve Rusya'dan bağımsızlığımızı kazandığımızda böyle bir etki de alıyoruz. Yani bağımsızlığımızın karşısındaki bir anlaşma bedeli ödeyeceğiz. Sonuçta Türkiye zincir vuramazlar. Ve ülkemizin tek iyi özelliği sanırım bu altın bulunması. Fokusumuz bittiğinde artık kendi yolumuzu çizmeye başlıyoruz. Yeni advisor'lar geldi. Güzel advisor'larımız var. Bunları alacağız ve gücümüze güç katacağız. Burada ise öncelikle soldan gideceğim. Çünkü sağa gittiğimizde Rusya'nın bize saldırma riski doğuyor. O yüzden bu taraftan ilerleyeceğiz. Şu an aslında bir nevi bağımsızlığımızı yeni kazandığımız için bir yandan hem bölgede kendimizi koruyoruz, bir yandan da dünya ilişkilerinde kendimizi tanıtıyoruz. Yavaştan diğer Türklerle de buluşarak burada birliğimizi güçlendiriyoruz. Şu anda da Kiva hükümetiyle görüşmelere başladık. Ve Black Monday de geldi. Çok güzel. Bize vurdu mu peki o şu anda? Şu an bize gelmedi. Okey. İleride bununla da ilgili bir fokusumuz olacak. Ekonomiyi bu sayede yeniden inşa edebiliyoruz. O yüzden aslında bir sıkıntı yok gibi. Ve güzel. Kiva ile görüşmeler olumlu gitti. Bu sayede ekipmanlar kazandık. Aramızdaki ilişki de güçlendi. Yani gizli bir anlaşma imzaladık diyebiliriz. Türkleri birleştirmek için gerekli decision'lar da yavaştan açılmaya başlandı. Bunları ise Command Power'la alıyoruz. Hem bize hazırlık veriyor hem de bu bölgedeki diğer Türk devletlerinin hazırlığına da yardımcı olabiliyoruz. Ve evet, Black Monday eventi geldi. Sıkıntı değil. Zaten yıkık durumda olduğumuz için yeniden inşa etmemiz gerekiyordu. Oldukça kötü durumda olacağız ancak bu fokusla beraber zaten yeniden inşa için gerekli decision'lar açılıyor. İlk başta bunu bir gidelim. Ondan sonra tekrardan diğer Türk devletleriyle birliğimizi sağlayacak olan fokuslara da gideceğim. O zamana kadar zaten bunda açılan decision'ları almış oluruz. Ve burada diğer devletlerin yardımını alabiliyoruz. Şu anlık Almanya bir kalsın. Army Experience'e o kadar ihtiyacım yok. Politika Power'ı birazcık saklamak istiyorum çünkü. Decision'lar açıldı. Bu taraftan devam edebiliriz. Nihayetinde fabrika dikebiliyoruz. Hızlıca bu fabrikaları dikerek biraz daha güçlenelim. Ve bu fokusa gittiğimizde gördüğünüz eventte tetiklenmeyecek. Bu sayede bundan da kurtulmuş oluyoruz. O yüzden aslında biraz acele etmekte fayda var. Rusya'nın içerisinde Kazakları çıkartmak için gerekli decision'lar da açıldı burada. Bunları da alacağız. Ve içimizdeki eventin tetiklenmemesi için gereken diğer bir fokus ise şunlar. Buradaki fokuslara da başlayalım. Yani fokuslar zaten oldukça kısa süreli olduğu için çok hızlı bir şekilde toparlıyoruz. Bir nevi de aslında zamana karşı bir yarış var burada. Çünkü Rusya tehdidi üzerimize asla gitmeyecek. Biz onu yıkasıya kadar. Ve evet, Hiva'da da bazı Türk grupları birleşerek orduya katılıyor. Bunları da alacağız ancak birazcık politika power gidecek. Ondan önce acaba şuradan bir şey alsam mı? Ya ben seksen beşi biriktirip direkt bunu almak istiyordum ancak katılsın bu gruplarda. En azından hazırlığımızın gücünü arttırıyor. Yani şu an aslında yaptığımız şey alabildiğimiz nereden yardım varsa almak oluyor. O yüzden bu şekilde devam. Bir süre tüm grupları birleştirmeye çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi zaten hepimiz birlikte Rusya'ya karşı dimdik duracağız. Bir konferans daha düzenliyoruz. Burada da yine Pan-Türk hareketini desteklemek için en iyi seçeneği seçiyorum. Ve bu sayede Rusya'da bulunan Türkler de bize katılarak manpower'ımızı arttırıyor. Yavaştan silahımız artıya geçmeye başladı bu arada. O yüzden Maximum Division'a yakın ordu basmak istiyorum Rusya Savaşı'na kadar. Ancak atlı basacağız. Aslında deve de basabiliriz. Bakalım bir karşılaştıralım. Hangisi daha ucuzsa. Yani atlı daha ucuz, o yüzden atlıları basacağım. Burada artık içimizdeki sıkıntıyı bitirdik. Şimdi ise fokuslarımıza devam edebiliriz. Diğer Türklerin de gücünü arttıralım. Ancak Rusya bir işkillenmeye başladı bu durumdan, o yüzden hızlı olmamız gerekiyor. Fokuslarda da zaten yine şu anlık ana hedefim Türk harekatını gerçekleştirmek için gerekli olan fokuslara gitmek olacak. Hazırlığı bir şekilde hallederim ama çünkü silah basma hızımız oturacak yavaştan. Gelen elementlerde Pan-Türkizm harekatını desteklemek için seçimlerimizi yapacağız. Bir yandan da zaten Osmanlı'dan da yardım alacağım. Güzel, bu silah basma hızımızı oldukça arttıracak. Hazırlıklarımız da hızlanacak. Ancak şu an sadece Rusya'nın uyanmaması gerekiyor. Öyle bir şey olursa birazcık zor durumda yakalanabiliriz.
Ağzıma sıçtım.
Yani burada alttaki şeye gitmeme gerek yok. Special Force'a bazı şeyler veriyor. Onun yerine birazcık artık kendimize yatırım yapıp ordumuzu düzeltiriz. Sonunda bunu aldık. Açıkçası çok fazla şey gerekiyor ya. Osmanlı bize silah teknolojisini öğretti. Önce ordularımızı geliştirmeye gideceğim ben. Yani zaten ülkemizde beş fabrika var yani. Onların buff'ını alsak ne olur, almasak ne olur diyeceğim de güzel şeyler geliyormuş aslında. Neyse, hızlıca buradan bir başlayalım. En azından şu atlı buff'larını alalım. Sonrası gelir zaten. Bu arada Osmanlı'daki bir takım gruplarla birleşerek buradan yardım da alabiliyoruz. İlk önce ona gideceğim. Hem silah geliyor. Bunun bize yardımı dokunur. O süreye kadar hazırlıklara devam. En azından politika power gerektiren hazırlıkları yapalım. Burada bir etkinlik daha geldi. Alttakini seçersem hazırlığım biraz daha hızlanıyor ancak bu elli günün sonunda savaş mı çıkacak bilmiyorum. O yüzden fazla tehlikeye atmadan sanırım üstten gideceğim. O kadar da olay çıkartmaya gerek yok. Şu an Rusya bizi fark etmesin. Hazırlıklarımızı yapalım kafasındayım ben. Güzel atlı buff'ları geldi. Sol tarafa doğru gidebilirim artık. Silah eksiğimiz de neredeyse bitti. Bundan sonra zaten hazırlığımız oldukça hızlanacak. Bunu da dert etmeye gerek kalmadı yani. Kalan politika power'ları ise bu bölgede decision'ları harcıyorum. Oo, çok güzel. Atlılara biraz daha buff kazanıyoruz. Yani aslında tüm division'lara da askerlerimizin hızı artıyor. Hazırlıkları yapmaya devam. Artık silahlarımız birikmiş. Önce Kazaklara yardım edeceğim bu arada. Kazak isyancıları bizim için çok daha önemli. Yani direkt Rusya'nın içerisinden şöyle bir şey çıkıyor diyecektim de ben yanlışlıkla event seçtim. Acaba hangisini seçtik? Mouse'um bozuldu galiba. Shift tıklayıp duruyor, bir şeyler oluyor. Olacak iş değil.
Bu yüzden ufak bir ay başına döndüm. Umarım önemli bir eventtir ya. Bak boş yere geri döndük yoksa canım sıkılır. Evet, şöyle bir şey gelmiş. Direnişimizin gücünü artacakmış. O yüzden alt taraftakini seçeceğim. Zaten Buhara'daki neredeyse tamamlandı. Biraz daha güçlü durumdayız. Kazakları dediğim gibi birazcık güçlendirmemiz gerekiyor. Çünkü onları hiçbir şey yapamadım şu anda. Biraz zayıf kaldılar. Şu Fox'a da nihayet gidebiliyoruz. Güçleniyoruz ya, güzel. Alttaki fokuslar da açıldı bu arada. Bu sayede biraz daha supply vesaire basacağız. Türk devletleriyle aramıza Osmanlı'dan da anti-air alalım. Bu sayede biraz daha hazırlığımız artıyor. O yüzden yani başka sebebi yok. Birazcık silah da yatırmam gerekiyor buraya. Yoksa patlayacağız gibi. Burada birazcık daha ordu şeylerine devam edeceğim. Ancak ondan sonra Black Monday'i üzerimden kaldırmak için çalışmalara başlayacağım. Tüm askerlerimiz basıldı. Şimdi köpek gibi silah biriktirebiliriz. Hazırlığı da arttıralım. Kazaklara da yardım edelim. Bir tane military fabrikada alıyoruz. Bir yıla falan aslında hazırız da bilmiyorum Rusya bizi ne zaman fark edecek. Yeni basılan askerler de bu arada antrenman yapsın. Yani önemli etkileri var aslında bu ordu antrenmanının. O yüzden her seviyemde artık yapıyorum. Bunu da bana öğrettiniz. Teşekkür ediyorum yani bu yüzden. Yeni hazırlık şeyleri de geldi. Silahımız olduğu sürece hızlıca hazırlığımızı yaparız. Partimi de birleştirmek istiyorum. Bu yüzden burada da fokusları ilerleyeceğim. Yani zaten artık politika power istemiyor. Sadece silah istediği için burada gideceğiz. Yeni birlikler toparlayabiliyoruz. Alalım. Altta birliği geldi hatta. on üç division'ım oldu. İki tane daha division bassam zaten maksimum sayıya ulaşıyoruz. Tüm Türklere hazırladık. Şimdi ise kendimizi hazırlamamız gerekiyor. Biz bunu unuttuk birazcık. Bölgedeki halka, depolara silah koyarak hazırlığımızı yapıyoruz. Yakında yüzde ellinin üzerine çıkar zaten. Biraz daha ekstra silahım olursa bu arada üç tane daha asker basıp maksimum asker sayısına ulaşmak istiyorum. Burada şöyle bir şey açıldı bu arada. Galiba bundan sonra savaş çıkıyor. O yüzden bunu biraz uzatayım ben. Hazırlıkları biraz daha yapmam gerekiyor. Kale çekince şöyle şeyler de gelmeye başladı bu arada. Diğer topraklara da kale çekebiliyoruz. Ancak bunun için civilian fabrika lazım. Onu da ben ülkeye ray dikmek için kullanıyorum. Olacak iş değil gerçekten, şu an yokluğun yokluğunu çekiyoruz ya. Bu arada burada altını başka gruplara vererek partimizin popülerliğini arttırabiliyoruz. Bunu da yapacağım. Bir yandan kendi ülkemizdeki partileri kontrol ediyoruz. Grupları kontrol ediyoruz. Bir yandan diğer Türk devletlerine yardım etmeye çalışıyoruz. Bir yandan ise Rusya'nın altında yaşamaya çalışıyoruz. Burada gizli bir harekat yürütüyoruz. Gerçekten sıkıntılı durumlardayız. altmış gün kaldı. Bu bitince galiba başlayacak. Yok, şimdi başlıyor. Henüz yapmasam ne olur ki? Bilmiyorum, E dört gibi işliyorsa güzel olur. Eğer eventi beklettiğimizde hala etki duruyorsa açıkçası işime yarar. Haydi bakalım. Bu ara boştaymış ancak önemli değil. Etrafını sarıp kolayca alacağız. Bu arada Rusya saldırınca bunlar gidiyor mu bilmiyorum. Çünkü bunlar güzel şeyler veriyor. Biraz daha hazırlık yapıyoruz. İsterim yani gelmesini. Faction kurabiliyoruz. Kuralım. Kazakları da mı içine alacağız? Güzel. Kiva geldi. Kazakistan da geldi. Güzel. Oo, Kazakistan büyüdü. Bu çıktığında bu arada şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. Supply'ları bağlamamız gerekiyor. Yoksa patlıyoruz. Uygun bir yerden saldırsak aslında olur. Supply'larını alsam zaten bir şey yapamaz. Şunun tüm topraklarını alalım. Burayı da ben almak istiyorum yalnız. Aa, buralar benim korum değil mi? Nasıl ya? Olacak iş değil. Birazcık daha asker basayım. Oo, yirmi bir asker basabiliyoruz. Yani yedi tane daha basalım. Yetişirse bunlar da. Zaten sınıra bir otursak diyecektim ki savaş çıktı. Ya Allah bismillah, hadi bakalım. Atlıları buff alabilirim buradan. Şimdilik iş yapar.
Askerlerim bir gelsin. Yürü abi, yürü yürü yürü. Arayı kapatır mısın? Oğlum bizim atlar bayağı hızlı bu arada. Güzel. Şurada da bir tane alacağız. Şu atlıyı buraya getireceğim ki buradaki supply'ı almasınlar. Ama şimdi buraları temizlemek gerekiyor ki o zor kısım. Askerlerim gerçekten çok güçsüz. iki yüz elli gün Rusya'ya karşı dayandığımızda savaş bitecek. Supply up da hala bağlanmadı. Olacak iş değil. Yani Türkleri birleştiriyorsak zaten bu askerleri ben niye kontrol etmiyorum? Ben şu an onu anlayamıyorum. Kiva'nın ve Kazak'ın da askerlerini alsam çok daha güzel savaşabilirdik burada. Öyle bir şey yapmamıza izin vermiyor oyun. Rusya ile savaşa girince artık buradaki fokuslar da açıldı. Bunlar da bize ekstra bufflar veriyor. Alalım. Tam biz buradan çekildiğimizde buradaki askeri sildik. Çok iyi oldu. Buradaki askeri de silersek birazcık rahatlayacağım. Batıdan yarmışlar bu arada bizimkileri. Buradan yakında bize girecekler. Şu tarafı tutarlarsa eğer bence yaşarız da. Bakalım A I o kadar akıllı olacak mı bizim? Ben şurada bir advisor falan alabilirim artık. Ya da şunları alsam daha iyi olur. Şimdi galiba bu askerleri kendi topraklarıma çekeceğim. Çünkü beni tutamıyorlar şu anda. En azından burada bizi itmesinler. Biraz daha asker geldi fokuslardan bize. Doğu Türkistan'ı bize gönderdiği. Ve yüz altmış gün kaldı. Burayı almak birazcık zor olacak ama deneyeceğim. Bana bir yerden birlik geliyor ama bilmiyorum. Yani ekipmanımız olmadığı için şu an oldukça sıkıntıdayız da. Galiba ben asker basmışım. O yüzden bunlar geliyormuş. Abi olacak iş değil ya. Silahımız bu yüzden eksi de <laughs> olabilir. Unutmuşum bunları gerçekten. yüz yirmi gün kaldı ve topraklarımızın çoğunu kaybettik. Kazak'ın askeri kalmadı mesela. Şurası tamamen açık. Bizim fortlar da şöyle rastgele yerlere basılmış. Bir de şöyle bir şey düşünüyorum. Acaba Kazakistan mesela burada yenilse biz White Peace yaptığımızda onu serbest bırakıyor mu yoksa biz sadece kendimiz mi kalıyoruz? Bu da oldukça önemli bizim için. Yani yoksa zaten Kazakistan'ı salıp da burada bağımsız olmak bayağı güçsüzleştirir bizi. Şuradan vur abi. Bunlar kaşınıyor bu arada ya. Bana böyle vuruyor da yani kendisine de ben buradan sarabilirim aslında. Güzel, buraya girdik. Hemen ilerle. Şu piyade sağ tarafa vursun ki askerler gelmesin. Buraya da yardık. Haydi oğlum. İki toprak ilerlemizde. Haydi. Buradaki askerleri de sıkışmış olacak. Al beni. Force attack mı vereyim? Verdim gitti. <laughs> Bunlar da buradan geldi. Siz de girin abi şuraya. Doktrin gidebiliyorum da bize niye yarar? Bana manpower lazım. O yüzden Mass Assault gideceğim galiba. Zaten artileri falan da koymadık askerlere de. Vallahi şu an öyle bir şeyler oluyor ki bir toprakta dört tane ayrı savaş dönüyor ya. Çok güzel. Geçtik oraya da. Aha geç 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 geç. Çabuk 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 çabuk. Girdik lan. Şimdi tut haydi. <gasps> Lan girmişler bize. Abi ya. Elaylarım hiç benim istediğim gibi savaşmıyor ki ya şu an. Tam dağılmıştık. Daha yüz gün var bir de. Olacak iş değil. Arkamdan gelesiye kadar şöyle bir çekilelim bakalım. Burada zaten itemez de şu sol taraftan gelecek büyük ihtimalle. Bizimkiler tutar mı diyeceğim de Kazak <laughs> çöktü bile abi. Orduları ikiye ayırdım. Gelsinler burada tutmaya çalışsınlar. O süreye kadar benim yapacağım şey artık last stand vermek arkadaş. Turan ülkeleriyle <laughs> toparlanıyoruz da bizi birazcık bufflar verdi, tamam. <laughs> Hala burada hazırlık yap diyor. Kıyamam ya. Tutuyoruz gibi tamam ya. Şuranın bağlantısı var mı lan? Dur bakayım. Siz şöyle aynen. Buradan buraya geçiliyor mu? Geçilmiyor, tamam. Çok iyi bir sınır çizdim lan şu an. Harbi galiba ucu ucunu tutmuş olabiliriz ya. Bakalım. altmış gün. Oo, çok rahat tuttum. Şöyle yaparsam Kiva'nın toprakları da tutmuş olurum. Türkleri toparlayamadık yani. Ben sadece kendim galiba şu an bağımsız kalacağım. Şunları sadece başkente getirsem nasıl olur? Çok iyi olur biliyor musun? Galiba birkaç askerim silindi ama önemli değil. Manpower bize gelmiş oldu, öyle düşünelim. Tam burada tutarız bence. Abi Tutamamışız ki, itilmişiz. Olacak iş değil ya. Biraz daha küçül. altı gün tamam. Pes etmiyorum lan, daha tutacağım burada. Hadi ne yapacaksın Rusya? Kiva geldi ama Kazak gitti. Gerçekten bu kadar mıydı? Bunca şey boşunaydı galiba. Bağımsızlığımızı aldık evet de. Sonunda zaten neler ödüyoruz abi, şuna bak. Bağımsız olmasak daha iyiydi resmen. Bir şey diyeceğim, buraları niye Kiva aldı acaba? Pişpek paktı da bitti zaten. Aa Kiva, ben senin ağzını sıçmadım. O toprağı bana geri vereceksin lan. Kiva'ya saldırıyoruz. Zaten istiyordum ben bunu. Bunun askeri yoktur herhalde ya. Aynen, zaten kapitül oldu yani herif. Ne askeri abi? Aldık gittik. Bu ne? Seçimleri geri getirip getirmeme. Öyle bir şey yok bu arada ya. Seçim mi varmış ya? <laughs> Tamam, artık ülkemizi inşa etmeye başlayabiliriz abi. Misal ekonomik adamları toplayalım şimdi. Bunları asimilate edeceğiz tabii ki de. Ben daha neyin hazırlığını yapıyorum abi? Yeter ya. Daha ülkede ne eksik kaldı? Birilerini daha mı çıkaracağız Rusya'dan? Çıkartalım abi, Kazakları bir daha toparlayalım. Gözünü seveyim ya. O ne lan öyle? Osmanlı'da bir takım isyanlar çıktı. Dedem halleder herhalde ya. Osmanlı bayağı girdiler lan. İran da girdi oğlum, İran. Beni al Osmanlı, bir şey yapalım. Dedeme neler yapıyorlar ya. Olacak iş değil gerçekten. Ama tutuyor. Ve ben Fokus'larda şöyle bir şey gördüm. Osmanlı ile ally olma diye bir decision var. Onu açtığımızda yardıma gidebilirim. Toprakları koruladıkça zaten bizim asker basma limitimiz de artıyor. O yüzden biraz daha dağcı basacağım. Evet. Afganistan'a saldırabiliyoruz. İran'a saldırabiliyoruz. Ally with Germany var. Niye Ally with Osmanlı yok acaba burada? Yazıyordu yani, Fokus'un şeyinde yazıyordu. Açıklamasında yazıyordu. Evet, Osmanlı ile ally olma şeyi var. Ama bana gelmedi. İran'a saldıracağım gerçekten ya. Girdim mi? Ya otuz gün sonra giriyor. Ya sabır. <laughs> Ve biz de girdik. Yardır abi, yardır yardır. Tehran'a yardır. Koş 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 koş. Osmanlı tabii ki de, tabii ki de Osmanlı tabii ki de. Şu an sadece division'ların hızını artıran buff'lar aldım bu arada. Umarım ileride pişman olmam. Şöyle bir paket geldi mi oğlum? Sen ilerle bakayım, ben limanı şöyle bir alayım senden. Aynen. Bir akıllı ol zaten, ben o cepheleri boş bıraktım, ilerliyor buradan. Beni açmadan şuraya al. Çok güzel. Güzel bu arada, itmişiz lan. Hiç bakmıyordum bu arada. Aha Tehran. Sal beni. Bir kere gireyim, bir daha girmeyeyim hadi. Çok güzel. Abi nereye gitti? Vurdu gitti asker. Allah'ım girmek yerine gerçekten. Sinir bozucu ya. Benim işim burada bitti deyip gitti ya. Olacak iş değil. Bomboş toprak gitti, oraya alamayacağız değil mi bir de şimdi? Yanları vuruyorum da. Hadi oğlum. Abi çökmedi. Bu arada Osmanlı ile sınır olduk artık. Hadi oğlum. Abi tutuyormuş ki orayı ya. üç yere birden saldırıyorum. Hiç önemli değil. Destek atamaz. Aldım orayı. Abi bitmedi. Siz de koşun. Vurun lan bir yerden. Çekilmesinler. Aha şurada bir toprak daha var. Alırsınız lan burayı ikiniz hadi. Bir yer olması bir yer olacak. Hadi lan. Hadi doksan altı aldık. Abi last stand verdi ya. Bak kafasına vuracağım. Al lan, ben de force attack verdim. Aldık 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 aldık. Hop bitti. Oh be sonunda ya. Abi Osmanlı'yı kurtaracağım diye girdiğim savaşa bak ya. Osmanlı'yı da kurtaramadık ya yani. <laughs> Almanya'ya katılabiliyor muyum? Katılabiliyorum. Ama Rusya bunları itiyor abi ya. Ben şu an bu savaşla uğraşamayacağım gerçekten. Bu save'i burada sonlandıracağım artık. Kazakistan'ı alsam çok güzel olurdu. Biraz daha sınırım güzel dururdu. Ancak eminim ki siz başlangıçta biraz daha güzel oynayarak hem Kazakistan'ı hem de Osmanlı'yı kurtarabilirsiniz. Yani ben Osmanlı'yı kurtarmak için girdim ancak yetişemedik. Çıkartma attılar. O da saldı. Her neyse. Uzun zamandan sonra Hoi dört oynamak açıkçası iyi geldi. Biraz özlemişim. Oynayanlar için bilmiyorum ne kadar zorlukta bu Türkistan, ancak bence bu zorluğu güzel yansıtmış. Hani Rusya'nın gerçekten benim ağzıma sıçacağını iyi hissettim. Zaten tek bir bölgede tuttum sadece savaşı. altmış gün orada dayanmasak biz de gidiyorduk. Oynamayanlar için güzel bir Deneyim olabilir. Hazır yaz tatili de geliyorken bunu radarınıza ekleyebilirsiniz. Güzel bir challenge olur diye düşünüyorum sizin için. Farklı strateji oyunlarını da paylaşmaya devam edeceğim. Videoların devamlılığı da zaten sizin destekleriniz sayesinde. Bu yüzden bana elinden geldiğince destek veren tüm herkese çok teşekkürler. hoi dört Türkistan serimiz bu kadardı. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.